Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Farming Simulator iki bin yirmi iki Roleplay hayatından merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, haftanın yine ilk gününden başladık arkadaşlar işimize. Arkadaşlar bugün yulaf hasadımız başladı. Bende de yine biçer olduğundan dolayı yulaf hasadımızı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. İş aldık sonuçta. Şöyle bir takalım. Şöyle hemen borusunu da takalım arkadaşlar. Evet. Şöyle arkadaşlar yola koyulalım. Arkadaşlar videomuz başlamışken kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız. Şöyle arkadaşlar videoyu başlatmadan önce ben ayarlamıştım zaten. Şuraya römorklarımızı falan yerleştirmiştim. Bekliyorum arkadaşlar ve şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir tane e, pick-up araç alasım var. Bilmiyorum, bakacağız artık nasıl bir pick-up alırsak. Toyota Hilux mu alırız veyahut da Amarok mu alırız? Volkswagen Amarok mu alırız? İkisinden birisi arkadaşlar. Veyahut da Ford Ranger da alabiliriz. Şöyle yüz üçüncü tarlamızda arkadaşlar. Baktım adamın hasatı kalmış arkadaşlar. Bana da yalvarıyor. Diyor ki abi diyor benim tarlayı halletsen diyor. Köyümüzde diyor senden başka içericimiz de yok diyor. Ben de tamam abi dedim. Yaparız dedim. Şöyle arkadaşlar başlayalım. Ya Allah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar hasada başlamışken bile kanalıma yeni gelen arkadaşlar için kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız. Şöyle.
Arkadaşlar böyle içeriklerin gelmesi için yine diyeceğim ama kusura bakmayın. Yani kanalım yeni olduğu için sizlere bunu sık sık anlatıyor, hatırlatıyorum ama siz de inşallah sıkmıyorumdur arkadaşlar. Yani böyle içeriklerin gelmesi için kanalıma abone olun, yorum yapın, bir de like atın arkadaşlar. Başka bir isteğim yok sizlerden arkadaşlar. Arkadaşlar kanalım şu an dokuz yüz altmış sekiz saat oldu. Yani arkadaşlar sizlerin sayesinde inşallah dört bin saati dört beş ay içinde yaparız arkadaşlar. Sizlerin yardımıyla tabii ki. Arkadaşlar ben zaten YouTuber olunca bilgisayarımı değiştireceğim. Biraz bilgisayarım kötü arkadaşlar. Yani sizlere açık konuşayım. Hani gerçekten beni tam tatmin etmiyor arkadaşlar. Hani her istediğin oyunu da biraz zor oynatır. O yüzden ama arkadaşlar YouTuber olayım kesinlikle ve kesinlikle ilk işim, yani büyük konuşmuş gibi olmayalım arkadaşlar ama işim yani bir sıkıntı çıkmazsa ilk işim bilgisayarı değiştireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hiç yorumlarla siz kendinizden falan bahsediyorsunuz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şöyle biraz da içine geçelim.
Evet arkadaşlar, e, Kasım gibi falan yeni F S'nin oyunu çıkacak arkadaşlar. F S yirmi beş. Allah izin verirse o zamana kadar YouTuber oluruz arkadaşlar. Yani yine de ben tabii ki de F S yirmi beşin de videosunu çekeceğim arkadaşlar. Hiç yani ondan şüpheniz olmasın. Ben her türlü videoyu çekeceğim arkadaşlar. Her gün bir video demeyi dedik. Ve her gün bir videoda geliyor arkadaşlar. Ama biraz da sizlerin sayesinde biraz da yardımcı olursanız arkadaşlar çok minnettar kalırım. Şöyle iki bin, üç bin abone, iki bin, üç bin saate falan yaklaşsaydık arkadaşlar gerisi kolaydı. Geride kalıyor bin saat falan kalıyor arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen bana yardımcı olun ya. Yani şu videolarımı izlerken veyahut da abone olurken bir de like atın arkadaşlar. Yani ben YouTuber olmak için bir sürü savaş verdim arkadaşlar. Yani ondan dolayı sizlerin de yardımcı olmasını istiyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Traktörümüze geçelim.
İki tane römorkumuz var. Yarın bir gün arkadaşlar şu şeyi de şu silage'ı da çekeriz arkadaşlar. Silage'ı mesela şu silage'ı da yaparız. Vakti gelirse. Şurada tup falan var. Tohum turpu mu öyle bir şey diyordu. Abi onu da yapacağız. Sizlerle beraber. Yani arkadaşlar bu oyunda biraz iş aldık. Bu bölümde. Biraz çok fazla iş aldık. Yani ne yapalım arkadaşlar? Para lazım. Para olmayınca ne traktöre mazot alabiliyoruz arkadaşlar. Ne traktörü değiştirebiliyoruz ne de ekipman, ekipman alabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şöyle hemen atlayalım. Bunu koyalım da. Yani dediğim gibi arkadaşlar, sizlere sadece yardımcı olun arkadaşlar. Şöyle tekrardan başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz daha parayı biriktirirsem biçerimizi değiştireceğim arkadaşlar. Biraz daha yenilikli biçere geçmeyi düşünüyorum. Sizler ne dersiniz? Bunları yorumlarda tartışalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası böyle bir kalsın. Kalsın. Şöyle biz bir geriden yavaş yavaş geri gelelim arkadaşlar.
Neden öyle yaptınız derseniz arkadaşlar, ben sizlere açık konuşayım arkadaşlar. Ee, kapak fotoğrafı alacağım için onun için öyle bıraktım arkadaşlar. Şu arkadan başlayıp yani şurada zaten beş dakikamız falan kaldı arkadaşlar. Yani kapak fotoğrafı almak için arkadaşlar sizler için daha yavaş falan geleceğim. Yanlışlıkla araçtan indik. Evet arkadaşlar, bugünkü, bugünkü videomuzda on yedi dakika falan olsun. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.